Yes arkadaşlar. Evet, önümüzde atlayan dört kişi var, bilginiz olsun.
Ne tarafımızda?
Biz de düşebilirsek bugün.
Aynen oradalar.
Önümüzde.
Bir tanesinin canı sıfır, böyle bir şans olamaz ya. Hemen önümde. Ya böyle bir şey.
Ali geriden oyna.
Çabuk senin orada vardı bir tane.
Öldü o.
Neyse, şu yemeği yiyeyim de geleyim.
Tamam tamam abi. Bir burada çatıda.
Tamam.
Sağa açılmış biri. Sağa sıkıyor buradan.
Tamam.
Bir de bak şuradan bakıyor.
Sıkıntı. Ben bir tık geriye çıktım. Onu indirmem lazım. Açılanı indirmeyi deneyeceğim. İndi.
Biri bak şu tepeye gitti. Buradan dolanacak büyük ihtimal. Bir de bu taşta.
Tamam. Sis al, şey falan aldım ben. Arkadan mı?
Heh, geldi oradan.
Arkadan mı?
Evet. Yok şeyden yukarıdan.
Da dağdan.
Üç yönden buradan yani dağdan. Sağa sıkıyor.
Geliyorum.
Bravo. Hemen arkasına geldim.
İyi yaptın. Onu da gördüm. O mu? Gel kanka, geri gel, gel gel, geri gel, korkma. Bir saniye. Bot bu.
Ben vallahi çıktım ortaya.
Sana mı sıkıyor?
O işaretlediğim aldı adamları baydım. Şuradaki baygın adam.
Evet şurada adam var.
Keskini var. Gösterme hiç, ölür.
Çok yedi benden, o çıkamaz bir daha. Ben bir tane kar doksan sekiz attım şuraya bir yere ya. Gördün mü sen?
Hayır. Ben gördüm daha demin, almadım onu, lazım değil. Gel soldan gitmemiz lazım kanka.
Geldim.
Aha bizim çava gelmiş. Uyandı, mesaj attı. Hayır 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 hayır. Sonunda bir tane lazer bulabildim ya.
Bir şey yok.
Araba geliyor.
Nerede?
A- aynı yerde kanka.
Evlerde.
Aynen.
Ağaç arkası. Ağaç arkasını gördüm ben. Benim baydı.
Senin baydı.
Açıktaydım ben de.
Ben de onlardan birini baydım, basamazlar.
Ay, ay.
Ya bir ya iki baydım ben de. Açım yok abi bunları sıkacak. Sıkıştı bunlar.
Sağa açıldım biraz.
Midstein ya.
Geldim sana dur. Arkadan sıkıyor.
Ya Midstein sıktı kanka. Yapacak bir şey yok.
Oha, Miseyne mi atladık, ben mi yanlış gördüm?
Yok ya. Bu yok ya.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Watch out! Watch out!
Gaza gelmişiz yani. Buradan bu oyunu çok görüyor kanka.
Boto.
Helal.
Olacağız yani.
Ya millet doldurdu.
Çanta üç var burada. Hüseyin temiz.
Hadi yürü gidelim abi. Al arabayı oradan Tommy.
En geç. Evlere bakmadık.
Üç mermiydi bende.
Ya nasıl üç mermi yiyor senden? kırk yedi mermi sıktım ben ona.
E o bir üç mermi üç mermi sen yardım et işte ya ne yapayım?
Şurada adamlar var beyler.
Ağacın dibinde. Az canavar lan.
Tommy sağdan yaklaşıyorum.
Tek. Düştü.
Yani burada olması lazım.
Tamam kardeş. Mustafa sen gözcülük yap. Sağ solu gözle kanka.
Anlamadım.
Sağ solu gözle diyorum, gözle. Sen gözcüsün, gözcü.
E o bir bize sıktığı zaman zaten belli olur adam zaten.
Sıkma sen kanka.
Yani bir bakma icap etmiyor.
Orada mı?
Aynen bir kişi var. H S yedi.
Oha oha. Oha.
Ya yetişin, yetiş.
Böyle bir sıkış şekli yok.
Aynen normal sıkmıyor.
Direkt kafaya atıyor ha.
Adamda bir şey var.
Aynen.
Evet.
Direkt Mustafa'yı nasıl vurdular onu anlamadım. <laughs>
Mustafa ağacın arkasında adam.
Araba araba.
Sıkıyor adam. Ağacı.
Araba geldi kanka. Kanka bence biz buradan konumu değiştirmeyelim ya.
Evet.
Bir kişi bir ayak sesi geliyor.
Bir şey altı lazım.
Al gel.
Bende var abi, çok vardır.
Gel. Gel kanka.
Diyor aldım aldım. Aldım burada var.
Bu benim sandığımda çok var. Abi diğer silah da al şey keskin nişancı için böyle güzel gidiyor.
Oy çavar nasıl sıkıyor. Adamlar o kadar iyi sıkıyor ki önümdeki direği vuruyorlar.
Ağaçta biri.
Gördüm ya. Normal sıkmıyorlar.
Tık tık çıktı çıktı. Yerini değiştirin ha. Açık oldu artık.
Ya olsun kanka olsun.
Yok.
Çok kurşun izi çıktı orada.
Burada bir tane.
Enemies ahead!
H S'si var ikisinin de.
Senin de öf.
Nerede?
Enemies ahead!
Sizi nasıl sıkıyor ya?
Normal sıkmıyor ya ibne.
Neyle sıkıyor ya?
Baksana. Headshot dedi.
Yaklaşacaklar kanka. Bizim konum değiştirelim, yürü gel gel. Onlar bizi rushlayacak.
Ben de yaklaştım onlara.
Kanka dört kişiler. Neye rush, yaklaşıyorsun sen?
Dört kişi mi?
Tabii canım ya.
Ben görmedim dört kişi.
Yaklaşıyor musun?
Yo yo geliyorum sana doğru geliyorum.
Hadi gel. Bir tık geri.
Geldim.
Yani.
Git git gelme gelme git. Öldürecekler sen beni.
Bu saat bu saatten sonra geri dönüş yok kanka.
Gelme gelme. Ben de başlayacaktım abi. Hani kaçmayacaktım abi.
Kanka kalabalıklar. Rushlamanın mantığı yok yani oraya.
E, kaçarsak yine gelecekler abi.
Geldiler, geldiler.
Olsun.
Geldi zaten.
Taşın arkasında aşağıda.
İyi var şu adam.
Bak geldi. Gördün?
Öl lan öl.
Bitti biri.
Oha arkamdan var lan daha.
Alan onda ya.